Merhaba, Ufuk Çarşıbaşı ben, 36 yaşındayım. Birçok şehirli insan gibi ben de Kaybedenler Kulübü'nden önce birçok spor salonuna üye olup bir türlü istediğim performansı sağlayamadım. Yani düzenli olarak gidip gelemedim, kilo veremedim, istediğim hedeflere ulaşamadım ve hep kendimi hırpaladım. Dedim ki ben niye böyle tembel bir adamım? Kaybedenler Kulübü'nü tanıdıktan sonra bunun sadece benimle ilgili değil, konseptle alakalı bir sorun olduğunu anladım. Bu salon sporlarında mutlaka yanınızda bir hocanın birebir sizinle çalışması durumu çok değiştiriyor. Eğer yanınızda akademi mezunu, spor konusunda deneyimli ama aynı zamanda sizi motive eden, bugün de gel diyen, bir kere daha şu kiloyu da kaldır diyen, kendini biraz daha zorlayabilirsin diyen bir dostunuz, teknik bir dostunuz varsa çok daha motive oluyorsunuz, hedeflerinize çok daha ulaşıyorsunuz. Bu diğer salonlarda da var ama bunun için ekstra ücret ödemeniz gerekiyor. Bir salona zaten yıllık bir ücret ödedikten sonra bir de bir hocaya özel ders için ödemek, geç kaldığınızda o derse, o dersin yanıyor olması sizi ne olursa olsun demotive ediyor. Bu salonda bunların hiçbiri yok. Kaybedenler Kulübü'nde her zaman bir hocayla çalışıyorsunuz. Geç kaldığınızda bunlar tolere edilebiliyor. Dersler 50 dakikayla sınırlı değil. Ne kadar gerekiyorsa o kadar. Bütün bunların sonucunda her neyse hedefiniz, kilo vermekse kilo vermek, sağlıklı yaşamaksa sağlıklı yaşamak, güçlü olmaksa güçlü olmak, bu hedeflere bu salondaki konseptle çok daha iyi bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Burası samimi bir yer. Aynı zamanda bir aile. Kendinizi iyi hissedebildiğiniz bir grup var burada. Bu ailenin bir parçası oluyorsunuz. Buradaki insanlar buraya samimiyetle geliyorlar, severek geliyorlar. Burada güne başladığınızda gününüz daha da iyi geçiyor. Bütün bunları yaşadığım için çevreme, dostlarıma Kaybedenler Kulübü'nü, konseptini, salonu öneriyorum, tavsiye ediyorum. Sporun iyi bir şey olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama aynı zamanda zor bir şey olduğunu da, bu sürekliliği sağlamanın zor bir şey olduğunu da biliyoruz. Kaybedenler Kulübü'nde bu zor değil. Buradaki insanlar sizin derdinizle dertleniyorlar. Siz kilo verdikçe, siz güçlendikçe sizin kadar mutlu oluyorlar. Ve teknik bilgileriyle, samimiyetleriyle, dostluklarıyla bu zor yolculukta size rehberlik ediyorlar. Ve hepinize tavsiye ederim burayı.
It's the music of the earth.